Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle Katina desteli bir ilişki açılımı gerçekleştirelim istedim. Bakalım ilişkimiz ne durumda, aklımızdaki kişinin enerjileri ne durumda, olası gelecekte neler mümkün, sizler neler yapmalısınız, bunlara odaklanalım istiyorum. Umarım güzel, keyifli bir açılım olur. Ben hep söylüyorum, uyabilir de uymayabilir de hiç sorun değil. Benim için önemli olan sizlersiniz. Sizler benim kıymetlimsiniz. Ben istiyorum ki siz de kendinize değer verin. Kimse vazgeçilmez değildir arkadaşlar. Yeter ki siz kendinizden vazgeçmeyin, olur mu? Hayatı ıskalamanızı istemiyorum. Yaşadığınız her anı güzellikleriyle yaşamanızı istiyorum. Geçmiş korkular, gelecek kaygısı gütmeden anda kalabilmenizi istiyorum her birinizin. Çünkü her biriniz çok kıymetlisiniz. Her can tektir, her can özeldir, tıpkı sizin gibi. Bunun farkına varmanızı istiyorum aslında. Şimdi gelelim açılımımıza. Bu arada arkadaşlar, videoları izlerken, açılımlara bakarken bu kim olursa olsun, ben veya bir başka tarot okuyucusu arkadaşım, hiç fark etmez. Sadece bu açılımların kolektif olduğunu, genele yapıldığını unutmadan dinlemenizi rica ediyorum. Evet, kendinizden bir şeyler bulabilirsiniz. Ancak burada yapılan açılımlar sizi boş umutlara da sürükleyebilir. Ben bunu istemiyorum. Eğer açılımların size zarar verdiğine inanıyorsanız, sizi yok yere umutlandırdığına inanıyorsanız lütfen izlemeyin, olur mu? Çünkü öncelik sizsiniz. Benim için, benim önceliğim sizlersiniz. Sizlerin iyi olması, sizlerin kendi şifanızı bulabilmeniz. Şimdi ilk kartımız bize ilişkinin durumu hakkında ipucu veren ilişki durum kartı. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz kartlar eril enerjiyi anlatan kartlar. Sol tarafımda görmüş olduğunuz kartlar da dişil enerjiyi anlatan kartlar. Son kartımızda ilişkinin akıbeti hakkında bize ipucu verecek olan olası sonuç kartımız. İlk kartımızla başlıyoruz.
Alyansla açılışı yaptık. Şimdi burada illa evlilik olacak diye bir kural yok arkadaşlar. Ben burada kartlara baktığım zaman bu ilişkinin aslında ruhsal bir bağla birbirine bağlı olan iki insan olduğunu görüyorum. Alyans bana şu an bunu çağrıştırdı. Karttan aldığım enerji bu yönde. Güçlü bir bağla birbirlerine kenetlenmiş iki insan var benim karşımda. Ve daha da çok bağlanacaksınız birbirinize. Daha da çok bir araya gelme arzusu içerisinde olacaksınız. Belki şu an ayrısınız, belki şu an bir sürü engel olabilir. Ama o engelleri aşmak için sanki her iki tarafın da düşündüğü bazı şeyler var. Tabii ki diğer kartlarla da bunu destekleyeceğiz. Bakalım Eril'e. Eril'in durumu pek de iç açıcı değil. Ne kadar çabalasa da değişen hiçbir şey yok. Bir türlü kendini toparlayamıyor. Birçok zorluk var karşısında, birçok zorluk var, birçok engel var. O engelleri aşmak isterken hep sekteye uğruyor. Çünkü inanılmaz negatif yüklenmiş, inanılmaz negatif enerjilerle çevrelenmiş. Bu kendisinin negatif bir insan olmasından da kaynaklı olabilir. İlla başkalarının tesiri altında olduğunu söylemek doğru olmaz gibi geliyor bana. Eril'in kendi içinde bulunduğu negatif durumlar onun değişimine de engel. Buluşmayı çok istiyor, çok arzuluyor, inanılmaz özlemiş, tutkulu ama bunun için şu an bir çabası yok gibi geldi bana. Burada güzel olan şey gizli saklı hiçbir şeyin kalmayacağı. Eril konuşmak istiyor, içinde olan her şeyi anlatmak istiyor. Peki dişil ne durumda? Oo, dişil gayet güzel. Dişil gayet iyi. Duygularıyla mantığını dengelemiş durumda ve erilin ona pişmanlıkla geleceğinden çok emin. Kalbinde dişil bir şifaya uyanmış, köklenmiş, duyguları köklenmiş, kendisi köklenmiş. Sanki artık ayakları yere daha sağlam basıyor. Artık mutlu olmak için mucizeleri beklemiyor dişiller. Kendileri için bir şeyler yapıyorlar. Kendileri için emek sarf ediyorlar. Burada bir buluşma söz konusu. Mesafeleri aşmak gerekiyor. Biraz zorlu bir süreç ama bu mesafeler aşıldığında da arada gizli saklı hiçbir şeyin olmayacağını söylüyor kartlar. Peki olası sonuç kartımız ne diyor? Olası sonuç kartımızda erilin dişile pişmanlıkla ve sadık bir şekilde geleceğini söylüyor. Aslında hep dişile doğru yüz dönük, ancak bu negatif enerjilerden, negatif etkilerden kendisini bir türlü sıyıramadığı için sanki biraz depresif durumda. O yüzden böyle gecikmeler yaşanıyor. Peki bakalım aklınızdaki kişinin enerjileri ne yönde?
Öncelikle genel moduyla başlayalım bakalım. Aklınızdaki insan sanki anılarla boğuşuyor, kendisiyle boğuşuyor, kendi korkak tavrıyla boğuşuyor, inancıyla boğuşuyor. Bir şeyleri köklendirmek, yeniden başlatmak, şifalandırmak istediğini söylüyor kartlar. Ve aslına bakarsanız aklınızdaki insan bir döngüyü kapatıp yeni bir döngü başlatmak istiyor. Yeni başlangıçlar yapmak istiyor. Yeniden enerjisini harekete geçirmek istiyor. Bunun için bir yüzleşme, bir buluşma söz konusu. Kendi aydınlanmasını yaşadığını söyleyebilirim. Ve burada beklenen bütünlük, beklenen beraberliğin olması için enerji sarf edeceğini söylüyor kartlar. Genel modunda bir hareketlilik var, bir şeyler yapma isteği var. Peki ne düşünüyor? Zihninde neler var? Zihninde de yeni, taze başlangıç yapma isteği var. Sizin sessizliğe büründüğünüzü düşünüyor. Aslına bakarsanız sıkışıp kalmış bir enerji içerisinde. Zihninde de ne yapacağını bilmiyor. Harekete geçme enerjisi kısıtlı gibi. İsteği yeni bir başlangıç yapmak, ancak bunu yaparken dengeyi sağlaması gerektiğinin de farkında. Burada alma verme dengesi bozulmuş gibi ve sizin artık tükendiğinizi, bu yüzden de sessizliğe büründüğünüzü düşünüyor. Bu sıkışıp kalmışlık onda bir uyanışa neden olmuş, aydınlanmış, sanki her şeyin farkına varmış gibi. Peki kalbinde neler olup bitiyor?
Neler hissediyor? Kalbinde neler olup bitiyor? Emek vermesi gerektiğinin farkında. İlişki adına bir şeyler yapması gerektiğinin farkında. İstediği şeyi, hissettiği şeyi çalışmak, çabalamak, size yetişmek. Siz onu nasıl yükseltiyorsanız o da size yükseltmek istiyor. Ancak kendi duygularını görmezden gelen, duygularını reddeden de bir yapısı var. Devam ediyorum kalbiyle. Sizi çok özlemiş. Yeni başlangıç yapmak istiyor. İçinde size dair tutkular var ve o tutkularla beraber size gerekli özgüveni, özeni göstermek istiyor. Ama yorgunlukları çok fazla. Kalbinde çok büyük yorgunlukları var. Sizin sevginizden emin ama kalbindeki yorgunluklar kendi duygularını ortaya çıkartmasına engel. Peki içinde bulunduğu duygu durum ne? Haberleşme isteği çok fazla. Artık olgunlaşmış, düşünerek hareket etmek istiyor. Artık kendisini bilerek hareket etmek istiyor. Artık dengeli olmak istiyor. Sanki biraz iç dünyasına yönelmiş ve kendi kalbine doğru yolculuk ediyor. Neler hissettiğini, ne olması gerektiğini, nasıl bir şeyleri düzeltebileceğini anlamaya çalışıyor. Burada bir ayrılık söz konusu ve sizin ondan uzaklaştığınızı hissediyor. Biraz da arayı kapatmak için sanırım iletişim kurma isteği var. Çünkü sizi kaybetme korkusu sarmış onu. Burada artık daha adil olması gerektiğinin farkına varmış.
Bu olgunlaşma ona iyi gelmiş. Ne kadar kırıcı, ne kadar yok edici, yıkıcı duygular varsa bunların hepsini şu an keşfediyor. Ve sizde yarattığı tahribatı da görebiliyor. Bu da kendisine öfke olarak geri dönmüş diyebiliriz. Peki bakalım olası geleceğe. Olası gelecekte neler mümkün bu ilişki için? Düzenli bir ilişki olması için herkes elinden geleni yapacak gibi duruyor. Aklınızdaki insanın geçmiş yaraları var. Sizi üzdüğü noktalar var. Artık bunları tamir edip sağlam, istikrarlı başlangıçlar yapmak istediğini söylüyor kartlar. Size baktığım zaman siz biraz daha stratejik, biraz daha mantığa doğru ilerliyorsunuz. Çünkü artık yorulmuşsunuz. Her iki tarafta da kalp ağrısı var. Ancak beklediğiniz mesajı alacaksınız diyor kartlar. Ve romantik jestlerle de karşılaşabilirsiniz. Çünkü bu insan artık hareket etmesi gerektiğinin farkına varmış. Kendisiyle yüzleşmiş, kendi korkularıyla yüzleşmiş. Siz ondan gittikten sonra özellikle öyle bir değerinizi anlamış ki sanki artık size uzaktan bakmak yerine sizin yanınıza gelme isteği içerisinde. Maksimum 6 hafta içerisinde belki bir buluşmanız gerçekleşebilir. Ve orada işte tam buluşma noktasında Bütün dilek kapıları açılacak. Arada hiç de sır kalmayacak arkadaşlar. Sanki öyle bir büyülü şekilde bir araya geleceksiniz ki bu tamamen ruhsal bir birleşme halini alacak. Ve burada bu aşkın değerini her iki taraf da daha iyi anlayacak. İşte o zaman sırlar konuşulacak. İşte o zaman söylenmemiş ne varsa ortaya dökülecek. Çok enteresan. Umarım kolaylıkla ve çok güzellikler içerisinde yaşarsınız. Peki bu ilişkinin size mesajı ne olabilir? Sonra da siz ne yapmalısınız sorusunu soracağız kartlara. Bu ilişkide finansal problemler çok ön plana çıkmış. Şu an yaşanılan hayatı da çok fazla etkilemiş. Sizin için de geçerli, o insan için de geçerli bu. Her iki taraf da çok özlüyor ve bu insan sizi gerçekten çok özlüyor. Bunu size söyleyemiyor olabilir ama içten içe haykırıyor diyebilirim. Bu ilişki gelecek vaat ediyor. Ama nasıl? Biraz da onun tarafından bakmaya çalışırsanız olaylara. Yani birbirinizin üzerinde güç gösterisi yapmak yerine ben haklıyım, sen haksızsın demek yerine birbirinizin bakış açısıyla birbirinizi değerlendirebilirseniz çok daha iyi olur ki yapılabilecek olan buluşmada böyle bir konuşma söz konusu olabilir. Aynalama söz konusu. Burada her iki taraf da aslında birbirini yansıtıyor. Sadece güven sorunlarının aşılması lazım. Güven ve inan. Göreceksin her şey en güzel şekilde yoluna girecek. Şimdi gelelim sizlere.
Önce bir kendimizle yüzleşelim bakalım. İçinde bulunduğunuz durumda sizin frekansınızı düşüren, enerjinizi olumsuz etkileyen, çekim alanınızı daraltan gölgeler neler? Geçmişte takılı kalmak, hayal dünyasında yaşamak, muhtaçlık, takıntılı düşünceler. Ben hep söylüyorum, her biriniz birer yıldızsınız diye. Işığınızı yansıtın arkadaşlar. Bu gölgeler çok normal. Hepimizin içinde iyi var, kötü var, olumsuzluklar var. Açılımın başında da dedim. Geçmişe takılı kalmadan, gelecek kaygısı gütmeden anda kalmaya çalışın. Hayal kurmak güzeldir ancak sadece hayal dünyasında yaşayarak olmaz. Muhtaçlık duygusu, hiç kimseye muhtaç değilsiniz. Siz kendinize muhtaçsınız. Kendi özelliğinizin, kendi güzelliğinizin, kendi iyiliğinizin farkına varın. Şimdi biraz bunun farkına varalım ve bakalım gerçek siz kimsiniz? Özünüzde ne var? İyi niyetli, olayları akışa bırakabilen, takıntılı düşüncelerden uzak, olaylara tarafsız bakabilen, umut dolu, muazzam insanlarsınız. Ve tekrar söylüyorum, her biriniz birer yıldızsınız. Lütfen parlayın. Negatif enerjiler her zaman auranızı kirletir. Negatif polariteyi hayatınıza çekersiniz. Ama eğer kendi özünüzü yansıtabilirsiniz, kendi gerçek kimliğinizi ortaya koyabilirseniz şayet auranız genişler. Rengarenk olursunuz, parıldarsınız tıpkı bir yıldız gibi. Hayatınıza da hep pozitifi çekersiniz bu şekilde. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz? Önce evren bir seslensin bakalım.
Hayatı akışta ve keyif alarak yaşarsan göreceksin. Evren sana isteklerini en kısa sürede sunacaktır. Affetmeyi ve unutmayı öğren. Zaaflarını kabullen, kuruntulardan uzak dur. Son olarak da şaman ruhuna kulak verelim. Kafanızda o kadar çok soru var ki hangi birisini acaba cevaplandıracaksınız? Bunun telaşı içerisinde kendinizi karamsarlığa sürüklüyorsunuz. Sorularınızı sıraya koyun. Aradığın cevabı bulmak için onu aramaya devam et. Hayatını düzene koymak için geldim. En başta sorun ne? Bu sorunların üstüne gitmek yerine eğer bir çözüm bulamıyorsanız onu bir kenara koyun. Farklı bir bakış açısı geliştirdiğiniz zaman tekrar dönüp bir gözden geçirin. Sürekli aynı döngülerde, aynı kuruntularda kaybolmayın sakın. Ayı pençesi. Ya bu orta dünyanın efendisi olur, gücünü gösterirsin ya da güç karşısında eğilirsin. Seçim senin. Muhtaçlık duygularını çalıştırmadan kendinizin ne kadar güçlü, kendi kendine yetebilen muazzam insan olduğunuzu anladığınız zaman işte o zaman kendi gücünüzü göreceksiniz. Ve işte o zaman aslında bütün isteklerinize kolaylıkla ve güzellikle ulaşabileceğinizi de anlayacaksınız. Ki at da bunu destekliyor. Gün doğumuyla uyan ve yaşadığın her zorluğun üstesinden geleceğini unutma. Şaha kalk ve harekete geç. Evet arkadaşlar, bu akşamlık da benden bu kadardı. Umarım sorularınızın cevaplarını aldığınız bir açılım olmuştur ve umarım keyif almışsınızdır. Ben her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Lütfen siz de kendinizden ne sevgiyi, ne saygıyı, ne de şefkati asla esirgemeyin, olur mu? Görüşmek üzere, hoşça kalın.